Maaşınıza bugün gelen zamdan memnun musunuz?
Ne memnun hocam? Param veriyor bana. Kaç para verdi?
%25.
Ha, enflasyon yüzde kaç?
60 küsur.
Nerede o? Kim diyor ona? TÜİK yalanları. O yalanlara inanıyorsa yalanın Allah babası. ENAG kaç yapıyor? Ha? Kaç kaç? %133. %160 enflasyon mu bu ülkede? Yalanın Allah babası. Her şey yalan bunlar. Sen inanıyor musun onlara? Yalanın Allah babası. Yedikleri, içtikleri yalan. O kadar basit. Beni tutuklamaz adam böyle konuşurken burada.
Hiçbir şey olmaz.
O zaman korkma adam, tamam.
Korkma.
Tamam, iyi. Diyecek bir şey yok.
E sen yüzde kaç zam bekliyordun?
%133. ENAG, ENAG.
Verir mi?
Bağımsız. Kim verecek ona? Yalancılar var ya. Bir sürü yalancı doldurmuş oraya. Ya %25 zam ne olur? Şu pazarı görmüyor musun sen bir valizete? %25 zam ne olur? Kaç? %25 zam mı demeklere? Nerede? <laughs> Gülerken öldürecek beni şimdi. <laughs>
Bir emekli bir tam maaşıyla ne alabilir?
Ne alabileyim mi? 5 lira karnabahar var, onu alır. 5 lira lahana var, onlar alır. Öyle ucuz şeyler yer. Lahana karnabahar gibi bağlı eşya alamaz.
Et,
Gitsin hadi bir kilo et alsın. Bak kolay mı o?
peynir.
Kasabanın önünden geçer kokusunu duyar. Peynir mi? O hayal. Kuru peynir alır belki. O kaç para bilmiyorum da onu zor alır. Millete bağlı. Gider arkasından giderse hiçbir şey olmaz. Arkasından koşarlarsa, davul çalarsa aynı sürünmeye devam ederiz. Ama aklını başını toplarsa, düzgün yere oy verirlerse düzelir. Öyle olmayınca düzelmez. Ama öbür tarafa giderlerse hala, oraya oy verirlerse hala arkasından kömür makarna yiyip de onu bunu yiyip de anladın mı? 3 kuruş 5 kuruşa oraya oy verirlerse aynı sürünmeye devam ederiz. 2 2 daha 4.